Evet, merhaba arkadaşlar, Çılgın Gandalf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yine bir oyun videosu çekiyoruz. Ve bugünkü oyunumuz Age of Civilizations. Civilizations. Neyse artık. Bildiğiniz üzere bilgisayarda Civilizations beş, dört, üç, iki, bir var. Ee, ismini de tam diyemiyorum, neyse artık. O yüzden e, kısaca Age of diyorum. Age of diyorum. Civil Civilizations. Civilizations. Direkt böyle Age of Civilizations oyunumuz. Ha. Şimdi oyunu Play Store'da ben bula-, bulamadım. Ben internetten buldum bunu. A P K dosyasını. Şimdi oyuna tıkladığımızda, evet, oyuna tıklıyoruz. Yine Clean Master'dan yana çeviriyoruz. Şimdi, şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir ekran var. Ama bu ekran oyunu ilk yüklediğinizde sizin karşınıza çıkmayacak. Neden? Çünkü size e, dil seçme ekranı gelecek. E, oyunun iyi yanı Türkçe olabilmesi yani. Türkçe dil seçeneği var. Bu çok güzel bir şey. Şimdi ayarlar kısmına falan girmeye gerek yok çünkü gereksiz yani. Gördüğünüz üzere dil, size böyle bir ekran gelecek. Size böyle bir ekran gelir. Evet, siz onu ayarlarsınız. Oyunlar. Yeni oyun diyoruz. Evet, şimdi önemli nokta. Harita tipi. Bu Avrupa bölümü oyunun. Bu Avrupa bölümü oyunun. Ee, bunun bir de e, şey e, Asya bölümü vardı galiba, bir de Amerika bölümü vardı. Üçü de farklı A P K olarak indiriliyor. Şimdi e, Avrupa Smart falan var. Ben bunları hiç ellemiyorum. Varsayılan olarak kaldı bende. Hiç ellemedim. Siz de ellemeyin bence. Modern dünya diyor. Buradaki millet sayısını söylüyor. Modern dünya full dediğinizde kırk sekiz millet oyunda oluyor. Bu böyle seçebiliyorsunuz ya da tarih olarak seçebiliyorsunuz. bin dokuz yüz otuz altı tarihini seçebiliyorsunuz. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nın olduğu tarih var. bin dokuz yüz on dört full. Yani yirmi üç millet varmış. En büyük milletler var. Soğuk Savaş dönemi var. Soğuk Savaş full var. Modern Dünya falan var. Ee, Modern Dünya full kırk sekiz millet. Modern Dünya full elli altı millet olsun. E, rastgele seç, rastgele millet seç demiyoruz tabii ki. Sonra buradan geri demiyoruz. Geri deyince buraya geliyoruz. O yüzden geri dediğimizde zaten heh. Şimdi bakın buradan siz hangi uygarlık olmak istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Örnek Türkiye'de var tabii ki. Türkiye olmaz mı? Gördüğünüz üzere baya baya kırk sekiz millet var. Türkiye'yi seçtim. Zorluk seviyesini yükseltebiliyorsunuz. Savaş sisine hiç ellemedim. Ne olduğunu da bilmiyorum. Şu üçlüyü ellemeyin zaten. Sonra oyuna başla deyin. Oyuna başla dediğinizde böyle bir ekran çıkacak karşınıza.
Bu ekran böyle bir ekran. Böyle yine iki parmağınızla böyle ekranı, e, haritayı büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Ben ellemedim. Benim için Türkiye'ye böyle bakmak yeter. Şimdi oyunda amacımız e, Türkiye. Bakın şu sol üst köşedeki Türkiye yazısına tıkladığınızda, tıklayamadım. Bu ekrana gelirsiniz. Orduya tıkladığınızda anladığınız üzere de zaten e, buradaki ordu seviyesini gösteriyor. Nüfusa tıkladığınızda ülkenizdeki nüfus seviyesini gösterir. Diplomaside de etrafınızdaki ülkelerle barış yapabilirsiniz. Örnek Yunanistan'la biz pakt imzalamak istiyoruz. Saldırmazlık paktı. Bize saldırmasınlar istiyoruz. Azerbaycan bize saldırmasın istiyoruz. Eğer hani gelişmek istiyorsak. Mesela Irak bize saldırmasını istiyoruz. Suriye bize saldırmasını istiyoruz. O yüzden saldırmazlık paktı imzalayabilirsiniz. Bu Ermenistan'mış, pardon. Onu da yeni gördüm. Şimdi gördüğünüz üzere diplomasi burada çok önemli. Ee, ilk amacınız büyümek olsun. Yani direkt savaşa girmeyin. Sonra pertiniz çıkar. Şimdi gördüğünüz üzere şu kadar bir milletiz. Hemen acil bir şekilde ilerlemen lazım. Hareket etmen lazım. E, buralar da senin değil. Buraları sen kendin alman gerekiyor. Hareket, bakın şu da bir önemli nokta. Hareket puanınız da kalmayabilir. Hareket ne? Gördüğünüz üzere e, buradaki harekete tıkladığınızda, harekete tıkladığınızda etrafınızdaki bir yere seçip e, asker atayabiliyorsunuz. Asker atayabiliyorsunuz. Bu asker ata da e, seçtiğiniz yerin, örnek şu başkentin kaç tane asker atamak istediğinizi söylüyor. Tabii ki burada e, paranız da var. dört bin beş yüz paranız var. Bunu da iyi değerlendirmeniz lazım. Şimdi sırayı bitir diyorum ben. Devam diyorum. Gördüğünüz üzere bakın. E, iki devlet, hatta buna lan. Oğlum Türkiye elden gitti lan. Gördüğünüz üzere elimizde kalan devlet bu kadar. Tabii bunları sonradan topla, toparlayabiliriz. Gördüğünüz üzere bakın. Ermenistan saldırmazlık paktını kabul etmedi. Yunanistan saldırmazlık paktı imzaladı. Gül, Gürcistan saldırmazlık paktını kabul etmedi. Kabul etmedi. Irak saldırmazlık paktını imzaladı. Peki bu kim? İran. İran. O İran'la pakt imzalayalım. Sonra ben buna saldırırım. Gördüğünüz üzere. Şimdi şimdi e, tıklanmadı. Nereye? Heh. Şimdi bakın asker ata dediğimde buraya bakın. Gördüğünüz üzere üç bin asker oldu. Asker ata dediğinizde buraya örnek bu kadar asker atadı. Ve mutlak bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor oyunda. Çünkü etrafı alabilmek için.
Gördüğünüz üzere tabii ki e, Bulgaristan'da gördüğünüz üzere pakt imzaladık ve etrafımızda şu an e, bize saldırabilecek, saldırabilecek kimse yok. Bu diplomaside etrafınızdakiler açık renkliyse, şöyle Bulgaristan'daki gibi açık renkliyse bunlar bunlarla ya paktı, pakt imzalamışsınızdır ya barış barış içindesinizdir ya da ittifaktır, ittifaksınızdır. Bu koyu bir renkse düşmansınızdır, birbirinize savaş açmışsınızdır. Onu da ileriki zamanlarda gösteririm. Şimdi e, inşaata gelelim. İnşaatta gördüğünüz üzere e, kale, kule, liman var. Kale ne işe yarıyor? Mesela Bulgaristan size saldırdı. beş bin askeriniz var. Bulgaristan size saldırdı. E, Bulgaristan size saldırdığında sizin e, Bulgaristan on bin askerle saldırıyorsa, sizde beş bin asker varsa siz zaten doğal olarak yenileceksiniz. Ama kale olduğu takdirde Bulgaristan ilk saldırısında veya ilk iki saldırısında veya üç saldırısında saldırdığı takdirde sadece sizin yüz, iki yüz, üç yüz ve benzeri sayıdaki askerleriniz ölür. Yani kale bu işe yarıyor. Bu yüzden kale çok önemli. Kale hani her tarafı genellikle kurmaya çalışırım. Ve bu kimse benim yerimi almış ha. Oğlum bir İ-, İran benim ülkemi almış. Neyse tamam ya. Saldırırız yakında, yıkarım ben hepsini. Gördüğünüz üzere böyle. Şimdi inşaat dediğinizde, liman dediğinizde e, limanınız kuruluyor. Ve siz buraya e, bak bakın ben hareket et dediğimde buraya gönderirim. Ama e, çünkü buranın limanı var. Ama bakın benim şu Bulgaristan olduğu yerde Bulgaristan benim mesela ama liman kurulu değil. Ben denizlere açılamıyorum. Liman denizlere açılmak için, şuralara falan açılmak için mutlaka limanınızın olması gerekiyor. Liman olmazsa e, denizlere açılamıyorsunuz. Gerçekten de burası çok iğrenç bir yermiş ya. Ben Türkiye çok böyle tam sıkıntılı yerdeymişiz. Baksana adamlar bizim yani şey yapıyormuş. Bizi bekliyorlarmış resmen. Evet, asker atayalım. Zaten bu şey videosu olacak. Öylesine çekiyorum. Ee, anlatım videosu gibi bir şey olacak. Şimdi hareket et diyorum. Ben Ege'yi almaya çalışacağım. Alabilecek miyiz bilmiyorum. Gördüğünüz üzere bakın. Hareket et dediğinizde e, üç bin askeriniz varsa gördüğünüz üzere e, hareket et dedim, bakın bize buradan asker ne kadar asker göndermek istediğimizi söylüyor. Bu ortadaysa e, yarı yarıya asker gönderiyor. iki yüz doksan iki, iki yüz doksan iki askerin yüz kırk altısını gönderiyor. E, ama tabii ki buradaki asker sayısı da azalıyor. Mesela buraya gönderdiğimde gördüğünüz gibi bin beş yüz, bin yüz askerden iki yüz doksan ikiye düştü. Sıralamayı bitir diyorum. Gördüğünüz üzere artık burası da bizim.
Ne kadar fazla, e, yer alırsanız, e, vergi artıyor. Ne kadar çok asker atarsanız da, e, ordu vergileri çoğalıyor. E, ordu yani bunları eş tutmanız gerekiyor. Şimdi mesela dört tane vilayete yüz bin asker koyarsanız bir yerden gelir elde edemezsiniz. Bu sefer de buradaki sol köşedeki altınız düşmeye başlar. Yani buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz üzere asker atı diyorum. Az az atıyorum. Çok fazla değil. Kuleyi ben anlatmadım. Şimdi kuleyi anlatacağım ne işe yaradığını. İnşaat. Kule de arkadaşlar, kule etrafınızdaki, sizin etrafınızdaki Bulgaristan, İran, şu anda, e, buradaki asker sayıları gözüküyor. Normalde düşman olduğunuzda gözükmez asker sayıları. Biz pakt imzaladığımız için etrafımızda gözüküyor. Örnek diyorum, sallıyorum. E, düşman olsaydık, e, burada hiçbir şey yazmayacaktı. Yani kaç askerler olduğunu bilmeyecektik. Bu da bizim açımızdan kötü bir şey. Niye? Çünkü biz buraya ne kadar asker göndereceğimizi bilmiyoruz. iki bin dokuz yüz on sekiz asker. Mesela biz bu sıfırı görmüyoruz. Gönderdik bin beş yüz asker. Ama meğer Bulgaristan'ın beş bin askeri varmış orada. Bizim bin beş yüz askerimiz de boş boşuna ölmüş olur. Dediğim gibi. O yüzden kuleyi, kule kurduğunuz zaman buraya kule kurarsanız etrafınızdaki düşman sayılarını görürsünüz. Mesela Bulgaristan'ın beş bin askerini görürsünüz. Burada beş bin yazar. İran'ın yedi yüz yetmiş iki askerini görürsünüz. Çünkü biz şu an dost olduğumuz için İran'la, İran'la dost olduğumuz için İran bize İran'ın asker sayısını görebiliyoruz arkadaşlar. E, başka anlatmadığım bir şey kaldı mı bu oyun hakkında? Nüfusu demiştik zaten. Ne kadar nüfusunuz artarsa o kadar iyi olur. Sırayı bitir bakın ha. Şimdi, e, hareket et dediniz. Bakın bir de asker azaltma var. Ben onu hiç kullanmadım. Ha, zaten hareket puanı kalmamış da. Sırayı bitir diyoruz. Burada hareket sırası var. Bunu çözemedim ne olduğunu da. Zaten bir altıda yaradığını zannetmiyorum. Bu sarılar da bizim pakt imzaladığımız ülkeler oluyor. Burada sarı renkliler. Gördüğünüz üzere hazine yazıyor. iki bin seksen sekiz vergi gelirleri dört bin, ordu harcamaları bin, bin sekiz yüz, iki bin beş yüz, toplam dört bin altı yüz iki, ee, kar elde etmişiz. Evet, burada da hangi ülkenin ne kadar vilayet olduğunu gösteriyor. Hangi ülkenin ne kadar vilayeti var onu gösteriyor. Gördüğünüz üzere.
Üst taraflarda hep bir savaş. Ee, başka anlatmış, anlatmadığım bir şey kalmadı herhalde diye düşünüyorum. Zaten o, bunu oynamak için de, ee, anlatmak amacıyla gösteriyorum. İnşaatta başka kule, kale, kale hepsini anlattım. Ee, şimdi bir de tabii ki mesela siz Bulgaristan'la dostluktan çıkmak istiyorsunuz. Ya ben Bulgaristan dostluktan istemiyorsunuz. Hemen bakın. Burada da saldırmazlık paktının kaç, kaç şey kaldığını gösteriyor. Yani üç, üç sıra daha saldırmazlık paktınız var Bulgaristan'da. Bu sıra şurada sırayı bitir var ya. Bu üç sırada saldırmazlık paktınız var. Savaşa tıkladığınız takdirde savaş ilan et Bulgaristan'la dediğinizde artık biz Bulgaristan'la savaş ilan ettik. Bir dahaki ele Bulgaristan'a saldırabiliriz. Eğer barış içerisindeyseniz, bar, e, pakt imzaladıysanız siz bu hareketi gördüğünüz üzere bakın şu an yapamıyorum. Bulgaristan'a doğru saldıramıyorum. Neden? Çünkü şu an hala barış içerisindeyiz. Sıralamayı bitirmem gerekiyor onun için. Ve sırayı bitir dediğinizde hiçbir e, hareket etmediyseniz, bir yere hareketlenmediyseniz e, size emir veriyor musunuz diyor. Şimdi devam diyelim. Gördüğünüz üzere oyun kaydedildi dedi. Şimdi gördüğünüz üzere saldırabilirim. Bütün askeri üzerine gönderiyorum. Bir de aynı anda istediğiniz kadar asker gönderebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere dokuz bin askeri varmış. Bizi pert ettiler. Gördüğünüz üzere Bulgaristan bizim asıl mevkimizi aldı. Bizi pert etti. Şimdi asker ata diyorum ben. Bütün askeri buraya veriyorum. Öylesine oynadığım için hiç uğraşmıyorum. Direkt bütün askeri buraya gönderiyorum. Bu oraya alıyor. Ben buraya alamıyorum. Ben buraya alıyorum. Evet, böyle filan oyun. Diplomasi gördüğünüz üzere hemen Bulgaristan bizde barış ilan etmek istedi. Çünkü biz yeniden bir yere aldığımız için. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle bir video. Böyle garip, güzel, bence güzel, zevkli bir oyun. Ben oynarken zevk alıyorum bu oyundan. Gayet beğendim bu oyun ve indirme linkini de büyük, e, büyük ihtimal yine atarım. E, videonun açıklama kısmına. O zaman haydi iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.